Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu, burada bir V kanalı çizdik. Burada toplamda 40 derecemiz var arkadaşlar. Burada da üste çıkarken de arkadaşlar şöyle giden bir çapımız var. Burada da 10 derece var. Arkadaşlar bir de 25 derece kesici gösterdik. Bunun açısı arkadaşlar 25 derece. Gördüğünüz gibi. Burada kater genişliğimiz 25. Arkadaşlar burada biz bu kesiciyi hangi açıda konumlandırırsak hem buradaki 20 dereceyi çıkarsın, hem buradaki 20 dereceyi çıkarsın, hem de burada 10 dereceyi çıkarsın arkadaşlar. Bunu iyi bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Burada 25 derecelik kesiciyi arkadaşlar bu yapmış olduğum çizim AutoCAD üzerinde yaptığım çizimdir. Arkadaşlar burada farkındaysanız kater 4 derece döndürülmüş. Arkadaşlar burada 4 derece döndürüldüğü zaman burada bizim 40 dereceyi yapmak için arkadaşlar oluşan boşluğumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar 3. Yani bu şekilde 2 derece buradan kalıyor. Arkadaşlar 3 derece buradan kalıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu kesicinin bu tarafında arkadaşlar 3 derece kalıyor. Bu tarafında 2 derece kalıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kateri 5 derece döndürdüğümüz zaman gördüğünüz gibi burada 3 derece kalıyor. Burada 2 derece kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kateri 6 derece çevirdiğimiz zaman arkadaşlar burada yani şu yanakta arkadaşlar 3 derece kalıyor. Diğer yanakta arkadaşlar 1 derece kalıyor. Şu yanaktayken 1 derece kalıyor. Yani burada arkadaşlar düşündüğümüz zaman burada 2 derece kalan bölge, burada 3 derece kalan bölge arkadaşlar kabul edilebilir. Burada sol tarafta 3 derece kalan bölge, sağ tarafta 2 derece kalan bölgede kabul edilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki 3 derece kalmış, burada 1 derece kalmış. Arkadaşlar buradaki 1 derece kalması çok düşük bir rakam olduğu için bu şekilde arkadaşlar 6 derece döndürülmüş kateri çok tercih etmemek gerekir. Çünkü buradaki açı 3 derece, buradaki açı 1 derece arkadaşlar. Yani bu döndürme, 6 derece döndürme için çok kabul etmemek gerekir. Buradaki 1 derece talaş boşluğu yüzünden. Burada en mantıklısı arkadaşlar ya buradaki döndürme, 4 derece döndürme ya da buradaki 5 derece döndürme arkadaşlar. Bu şekilde, çünkü burada 2 derece kalıyor. Burada 3 derece kalıyor. Burada 3 derece kalıyor. Burada 2 derece kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.